Diyeceğiz. Nemrut Dağı ziyaretçi yoğunluğunun yaşandığı yerler arasında. Bayram dolayısıyla bölgeye giden turist sayısı 2,5 kat arttı.
Mersin'den geliyoruz. Gerçekten güzel manzara. Soğuk havayla karşılaştık. Ama geldiğimize değdi. Doğa harikası bir yer gerçekten. Yani geldiğimiz için mutluyuz.
Bayram tatilini fırsat bilip tarihi mekanları gezdiler. Burası devasa heykellerin bulunduğu Nemrut Dağı. Bayram dolayısıyla tarihi mekanda ziyaretçi yoğunluğu yaşanıyor.
2206 metre yükseklikteki Nemrut Dağı geçtiğimiz günlerde turizm sezonunu açtı. Ramazan Bayramı nedeniyle binlerce kişi Nemrut Dağı'nı ziyarete geldi.
Ankara'dan geldik. Zirveye çıkmak zorluydu ama başardık. Çok güzel bir yer. Doğası da harika. Mutlaka gelinmesi gereken bir yer.
UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Kahta ilçesindeki Nemrut Dağı'na giden günlük ziyaretçi sayısı bayram tatilinde 2,5 katına çıktı.
Nemrut Tümülüsü'ne Ramazan bayramından dolayı ciddi bir ziyaretçi yoğunluğu yaşanmakta. Nemrut'ta bütün görenleri hayrete düşürüyor. Ayrıca diğer günlerde biz 15 Mart itibariyle bu Nemrut Dağı'nı ziyaretçi açtık. Fakat ilk etapta 700-800 kişi ziyaret ediyordu. Bayramın gelmesiyle ve tatilin 9 güne çıkmasıyla birlikte her gün 2000 kişi ziyaret etmekte.
İlk kez geliyoruz Nemrut'a. Bütün arkadaşlarımızla beraber geldik ekipçe. Ve uzun süredir planladığımız bir programdı bu. Ve müthiş bir program oldu.
Nemrut Dağı 3 günde 6.000 kişiyi ağırladı.